Sevgili Ensonhaber takipçileri, seçime az bir süre kala tabii ki her iki cephede, e, ittifaklarda ortaya koyacakları vaatlerini sesli olarak dile getirmeye başladılar. Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu ise söylediği bir cümleyle aslında birçok kesimden tepki aldı. Vaatleri arasında Kemal Kılıçdaroğlu'nun ne var derseniz K H K, yani kanun hükmünde kararnameli olan kişilerin tamamının göreve iade edileceğini söyledi. Bu durumda tabii ki özellikle on beş Temmuz şehitleri yakınları olmak üzere bu konuda mağdur olmuş, kayıp yaşamış birçok insanı rahatsız etti. Şimdi stüdyomuzda işte bu isimlerden birisi on beş Temmuz Derneği Yönetim Kurulu üyesi, aynı zamanda maalesef ki on beş Temmuz darbe girişiminde bir şehit yakını olarak stüdyomuzda. Kimden bahsediyoruz? Sayın Ayşe Varank. Varank soy ismi sizlere çok yakından tanıdık geliyor elbette ki. Ee, Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın e, Mustafa Varank'ın e, kız kardeşleri, aynı zamanda da maalesef ki az önce söylediğim gibi on beş Temmuz darbe girişiminde de kardeşleri İlhan Varank'ı şehit olarak verdiler. Öncelikle hoş geldiniz Ayşe Hanım yayınımıza.
Hoş bulduk İlker Bey, teşekkür ederim.
Başınız bir kez daha sağ olsun.
Allah razı olsun.
Maalesef çok üzücü bir süreçti. Ee, sizin gibi e, iki yüz elli beşti yanılmıyorsam şey iki yüz elli iki özür diliyorum, şehidimiz oldu e, İlhan Bey ile birlikte.
iki yüz elli iki.
Tabii ki e, taze, e, acılığın tazesi, acılarının ta-, tazeliği yüreğimizde. Ama e, eminim ki ateş düştüğü yeri yakar. Sizler her gün bu acıyı yaşıyorsunuzdur. E, öncelikle bir o güne dönmek istiyorum. E, tam olarak neler yaşadınız? Bu acı haber size nasıl geldi efendim? Kısaca onu alalım. Sonrasında günümüzdeki süreçlere ilişkin de birkaç yorumunuzu rica edeceğiz sizden.
Ya o güne dönmek aslında hiç kolay bir şey değil. Çok zor gerçekten.
Maalesef.
Şimdi biz bunu her on beş Temmuz sürecinde yaşıyoruz aslında.
Evet.
Aynı şeyleri hissediyoruz.
Hı hı.
Ya o gün her gün gibi bir gündü yani, işte bir gün öncesinde hatta böyle İlhan'ı çok görmek istemiştim.
Hı hı.
Çok da sık görüşürdük, öyle hani ayda bir falan değil.
Hı hı.
Haftada iki üç gün mutlaka görüşürdük İlhan'la.
Hı hı.
Piknik yapmak istedim onunla. Aradım İlhan'ı, dedim bir yerde piknik yapalım. İşte şurada mı burada mı böyle konuşurken dedim ki gelin bahçede yapalım.
Hı hı.
Binanın bahçesinde. Ya hiçbir zaman da itiraz etmezdi yani, bir şey dediğim zaman olmaz demezdi. Hemen tamam abla dedi. Akşam geldiler, eşi vardı, oğlu vardı. Onun bir kızı kampa gitmişti Gençlik Spor Bakanlığı'nın kampına.
Hı hı.
Benim de bir kızım Gençlik Spor Bakanlığı'nın kampındaydı. O gece yoktu yani ikisi de.
Evet.
Geldiler akşam oturduk, konuştuk. İşte eşimle bir akşam namazına gittiler, geldiler. Sonrasında biraz daha oturduk. Dedi ki yatsı namazını evde kılayım dedi, burada kılmayayım.
Hı hı.
Ertesi günde Mahmut Paşa'ya gideceğim dedi. Bir arkadaşını e, Mahmut Paşa'da Eminönü'nde gezdirecekmiş. Babamın dükkanı vardı. Biz de biliriz yani orayı çocukluğumuzdan beri.
Hı hı. Evet.
Arkadaşına demiş ki ben biliyorum oraları. Seni gezdireyim. Ertesi günü İlhan kendi oğlunu alıyor. Arkadaşı Mehmet Hoca da kendi oğlunu alıyor. Orada geziyorlar.
Yani on beş Temmuz günü mü oluyor bu dediğiniz Mahmut Paşa'daki?
on beş Temmuz Cuma günü.
Evet.
Evet, hatta o gece eşim dedi ki ya İlhan'da böyle bir tedirginlik var dedi. Sanki böyle bir yerinde duramama hali var. Ben hiçbir şey fark etmedim dedim. Bana gayet normal geldi.
Hı hı.
Sonra Cuma günü yine öğleden sonra telefonla konuştuk.
Evet.
İşte gezdik dedi, Cuma'yı falan kıldık dedi Eminönü'nde, Mahmut Paşa'da. Sonrasında o akşam da e, lojmanda oturuyordu, üniversitenin lojmanında.
Evet.
Oradaki hoca arkadaşlarıyla piknik yapmışlar.
Hı hı.
Ve telefonu kapalıydı. Bize bu haberler gelmeye başlayınca yavaş yavaş tabii ben ilk önce onu aradım.
Hı hı. Darbe girişimine ilişkin haberler.
Mustafa Bey yoktu, Antalya'daydı o gece. O da ailesiyle tatile gitmişti. Böyle haberler gelmeye başlayınca ben aradım İlhan'ı. E, telefonu kapalıydı. Sonra eşini aradım. Ne yapıyorsunuz? İşte piknik yapıyoruz, eve çıkıyoruz şimdi dediler. Haberi alır almaz. Eve çıkıyor, abdest alıyor, yatsı namazını kılıyor.
Hı hı.
Sonra eşi diyor ki işte kapıya çıktı diyor, spor ayakkabılarını giydi. Demiş ki bunları giyeyim, belki çok yürümem gerekir. Ha, ondan önce de bir telefon görüşmesi yaptık biz onunla yine, işte ben böyle ağlıyorum falan ama ağlama sebebim de şu. Ee, yani diyorum ki şimdi bunca yıllık bir kazanımımız var. Ben yetmiş doğumluyum ve o yetmiş dönemini çok net hatırlıyorum.
Hı hı.
Şimdi e, bu anlatma.
seksendeki darbe darbeyi.
Tabii seksen darbesi öncesi ama var.
Evet. Hı hı.
Yani bir kaos ortamı, düşünün liseleri basıyorlardı ya. Yani liseyi geliyor işte o zaman anarşist deniyordu.
Hı hı.
Şimdi terörist oldu ismi.
Hı hı. Hı hı.
Anarşistler liseleri basıyordu, çocuklar camlardan atlayıp kaçıyorlardı falan. Benim ilkokul dönemim tabii.
Evet.
İşte bir kaos ortamı, evin babası sabah evden çıkıyor, akşam gelecek mi bilmiyorsunuz.
Evet.
Yani biraz geç kalsa acaba yolunu mu kestiler, bir şey mi oldu? Kahvehaneler taranıyor falan, öyle bir ortam var. Sonra ben hep anlatırım, ben e, sana yağ kuyruklarını biliyorum.
Hı hı.
Sana yağ kuyruğuna girdim, ilkokulda okuyorum. Ve bana bakkal sana yağ vermedi, sen küçüksün dedi. Ya düşünün şimdi, hani bunu bir insanın ya da şu an algılaması mümkün değil ya.
Mümkün değil.
Bir çocuğun sana yağ alamaması.
Yaşayanın bilebileceği, evet.
Hani çok kıymetli bir şey vermiyor bak.
Şimdi dedim ki yani neden dedim. Hani o seksen darbesinde insanlar artık o kadar bezmişlerdi ki bir huzur ortamı arıyorlar.
Hı hı.
Yani güven ortamı istiyor insan sokağa çıktığı zaman.
Evet. Her vatandaş, her insanın devletten beklediği aslında budur. Güve-, güven ortamı, barınmak, e, temel ihtiyaçlar.
Aynen öyle, bir güven ortamı. Şimdi ben gençlere şunu diyorum, bakın diyorum, sen bir bırakın hani genç kız olsun erkek olsun. Gece on ikide sokakta dolaşabiliyorsun, evine on ikide gelebiliyorsun ve hiçbir anne baba ay acaba işte bir kör kurşuna mı kurban oldu, başına bir şey gelir mi diye düşünmüyor. Benim şimdi genç kızlarım var, o saatlerde eve geliyorlar yani. Ama o dönemde bırakın genç kızı, erkekler yani orta yaşlı bir erkek bile o saatte sokakta dolaşamıyor.
Hı hı.
Öyle bir ortam. E darbe oldu, dedik ki yani ortalık düzelecek herhalde. Kimse sesini çıkartmadı. Ama şimdi ben bakıyorum on beş Temmuz günü. Yani neden diyorum, yani o kadar rahat bir hayatımız var. Her şey önümüzde.
Hı hı.
Hani denir ya, yediğin önünde yemediğin arkanda, huzurlu bir ortamda sokakta dolaşabiliyoruz.
Yemediğin arkanda, evet.
Ben böyle tedirgin bir şekilde bir yandan ağlıyorum falan.
Evet.
E şimdi diyor ki
Siz galiba Mustafa Bey için daha çok endişe ettiniz o gece, değil mi?
ya evet yani şimdi
Hani bir, e, bir siyasetçi olmasından sebep aslında İlhan Bey'in belki de hiç böyle bir duruma şehit olabileceği ihtimal bile aklınıza gelmedi bile diyebilirim.
ya sizin gelir mi? Sade bir vatandaş, eğitimci.
Evet. Evet. Evet.
Hani diğerleri de tabii çok üzülüyoruz. Bir askerimiz şehit olduğu zaman, polisimiz şehit olduğu zaman ama yani hayatında silahla işi olmayan birisi, insanın aklına böyle bir şey gelmiyor.
Tabii ki.
Hatta haberler geliyor işte İ B B'nin önünde insanları ateş ediyorlarmış.
Hı hı.
Ama ben bunu çok kişiden de duydum. Ateş edildiği zaman insanın ölebileceği aklına gelmiyor ya insan. O kadar tuhaf bir şey ki.
Evet.
Yani anlatanlar diyorlar ki ortamda olanlar sanki bir çizgi filmin içindeyiz. Ateş ediliyor ama işte kan görüyorum. O kan hani normal bir kan mı? Onu bile algılayamıyor insan.
Çünkü ama işte e, devlet, millet, vatan aşkı o kadar yüksek ki belki orada insanlar dediğiniz gibi e, oradaki o kurşunları e, yani kendilerini siper et, etmeye zaten hazır vaziyette gidiyorlar o yüzden de. O dediğiniz gibi o kanı da gerçek bir kanmış gibi algılayamazlar. Çünkü vatan aşkı her şeyin önüne geçmiş vaziyette orada.
Yok, çok farklı. Ya hep söyleniyor ya, gerçekten Allah o gece insanların kalbinden korkuyu söktü aldı.
Hı hı. Hı hı.
Yani bugün karşında birisi ateş ederken çıkar mısın önüne deseniz der ki insanlar yok yani nasıl çıkalım?
Hı hı. Evet. Peki sonra e, İlhan Bey evden çıkıyor. E, diyor ki çok uzun yürüyebilirim. Spor ayakkabılarını giyiniyor. Sonrasında nasıl oluyor olay? Galiba ilk başta e, Saraçhane, Vatan Caddesi'ne gidiyor değil mi? Vatan Caddesi'nde e, oradaki e, durum Asayiş Berkemal olunca sonrasında e, Saraçhane'ye geçiyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin önüne. Sanırım orada da maalesef ki kardeşiniz.
Saat on iki gibi herhalde Vatan Caddesi'ne iniyor.
Hı hı.
Orada da o olaylar bitmiş, işte helikopter inmiş falan, helikopter yaklaşmış insanlara ama o anda, o gittiği anda bitmiş olaylar ve çağrı yapılıyor sürekli, işte İ B B'nin önünde ihtiyaç var, Allah rızası için herkes oraya gitsin.
Hı hı. Hı hı.
Görenler anlatıyorlar, diyorlar ki işte Fatih'i bilen bilir, yukarı doğru çıkan sokaklar vardır, Akdeniz Caddesi vardır.
Hı hı. Hı hı.
Yine Pertevniyal'in önünden çıkan sokak vardır.
Hı hı.
Yani sel gibi diyorlar, insanlar oraya doğru çıktılar.
Akıyor.
Sonra bir mesaj attı telefona, saat ikiye beş kala falandı.
Hı hı.
Böyle yerde bir kan gölü. Sonrasında işte şehadeti ikiyi beş geçe. Bir arkadaşıyla konuşuyor yine, o gün beraber oldu arkadaşıyla.
Hı hı.
Ve o saatlerde işte şehit oldu.
Evet. Şehitlik makamı elbette ki çok kutsal bir makam. Ee, herkesin isteyebileceği bir makam ama tabii yakınlar açısından bakıldığında da hem çok onurlu, gururlu bir e, e, ablasınız eminim ki ama bir o kadar da acınız yüreğinizde. Ama e, anladığım kadarıyla sizin canınızı bugünlerde acıtan başka konular da var Ayşe Hanım. Sadece sizin değil aslında, on beş Temmuz tarihinde şehit gazi vermiş. E, ya da şehit gazi vermesine gerek yok. E, o dönemi yaşayan, bilen birçok vatandaşımızın rahatsız olduğu bir konu var. O da ne derseniz, e, Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'nun yaptığı açıklama. İşte e, kanun hükmünde kararname ile e, görevlerinde olamayan herkesin görevlerine döndürüleceği yönünde, şayet e, kendileri iktidara gelirlerse. Şimdi o güne baktığımızda e, yüz otuz bir bin kişi e, K H K'dan görevden alınmış e, sevgili takipçilerimiz ve yüz yirmi yedi bin itiraz olmuş bunlara. yüz yirmi yedi bin kişi itiraz etmiş. Sonrasında e, birçok e, kişinin aslında hem P K K ile o dönem özellikle FETÖ ile e, zaten e, iltisaklı oldukları, e, ilişkili oldukları da ortaya çıkmış vaziyette. Hatta elli yedi bin, elli yedi bin üç yüz doksan dört kişi de FETÖ ile işbirliği içerisinde olduğu için ceza almış vaziyette. Bunlar direkt e, işte irtibatlı olanlar, sonrasında baylokçu olanlar ve e, bu şekilde olmuş ve daha da bekleyen, yani bu elli yedi bin kişinin dışında da bir e, kırk bin kişinin daha da kırk kırk beş kişinin de süreci devam ediyormuş. K H K'lı FETÖ'cüyle bağlantısı olan kişiler olarak. Şimdi bunu duyduğunuzda ne hissettiniz Ayşe Hanım?
Bunu duyduğumuzda bir yaramız vardı, bir kabuk bağlamış bir yaramız vardı.
Hı hı.
O yaralarımız maalesef tekrar kanadı. Siz aslında olayı çok güzel özetlediniz. Ee, önceden de şunu diyordu Sayın Kılıçdaroğlu, yargıyı açacağız, yargı yolunu açacağız onlara ama zaten yargı yolu kapalı değil.
Hı hı.
Yani bütün mahkemeler istinafa gittiler zaten.
Hı hı.
Tekrar görülüyor davalar. Hani şöyle bir şey yok, tamam hüküm verildi, bitirildi.
Evet.
Ya bu görevden alınanlar tekrar itiraz ettiler, tekrar incelen, yani bunlara itiraz hakkı zaten verildi.
Hı hı. Evet.
İncelendi, bakıldı. Göreve dönmesi uygun olanlar zaten döndürüldü.
Hı hı.
Ya da göreve hiç dönmemesi gerekenler de döndürülmedi.
Evet.
Şimdi biz bunu şehit aileleri olarak, gaziler olarak hiç algılayamıyoruz. Ben şunu da belirtmek istiyorum. Ben siyasi bir kimliğim yok benim.
Evet.
on beş Temmuz Derneği'nin de siyasi bir kimliği yok ama bir duruşu var. Bu duruş nedir? Kim FETÖ'nün yanındaysa biz onun karşısındayız.
Evet.
Kim karşısındaysa biz de onun yanındayız. Yani şimdi bir düşünelim. Bu insanlar, bu hainler o gece ne yapmaya çalıştılar? Darbe yapmaya çalıştılar.
Evet.
Yani masum bir şey değil ki bu.
Vatanımızı parçalamaya. Hiç hiç kabul edilebilir bir şey değil.
Vatanı parçalamaya çalıştılar, darbe yapmaya çalıştılar.
Evet.
Halka ait olan silahları, tankları, uçakları yine halkın karşısında kullandılar.
Evet.
Halkı öldürmek için.
Halka bir savaş aç, açtılar aslında.
Ya bizim altmış beş tane polis şehidimiz var. Bunlar böyle hani kolundan vurulup da şehit olmuş insanlar değil. Hep hikayeler anlatıldı ya, tabutların içine taş kondu diye. Ya özel harekat bombalandı. Ya bu adamlar bunu yaptılar. Yapmadılarsa desteklediler. Dolaylı yoldan ya da doğrudan desteklediler. Ha baktığımız zaman, zaman içinde sürece,
Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni bombaladılar. Yani ülkenin birçok kritik noktasındaki e, devletin e, bizi devlet yapan birçok noktasındaki her yere zaten e, ellerinden gelince geldiğince zarar vermeye çalıştılar. Çok şükür atlattık hep beraber tek yürek olarak ama tabii ki acıları da hepimize kaldı sonrasında.
ya o gecenin aslında daha öncesindeki sürece de bakarsak bunlar yıllarca sınavlarda usulsüzlük yaptılar.
Hı hı. Evet.
Yani birçok, hemen hemen her eve zararları dokundu bu insanların.
Evet.
Kumpaslar kurdular. İnsanları işinden ettiler. Ya birçok insanın ölmesinde faili meçhul cinayetler var yıllardır çözülmeyen.
Evet. Çözülemeye.
Onların birçoğunun müsebbibi yine bunlar.
Evet.
Bakıyorsunuz Güneydoğu'daki olaylar.
Hı hı.
Yani onların tırnak içinde onların askerlerinin, onların polislerinin kışkırtmasıyla sürekli büyüyen, bir türlü durdurulamayan. E sonradan itirafçılar anlattılar, gidiyorduk diyor işte bir operasyon olacaksa haber veriyorduk teröristlere, saklanıyorlardı, ondan sonra operasyon yapılıyordu.
Evet.
Ya bu insanlar teröristlere gösterdikleri merhameti şu ülkenin insanına göstermediler. E şimdi ne diyor Sayın Kılıçdaroğlu? Ben bu, yine diyorum ya, tırnak içindeki askere, apoletlerini Fethullah Gülen'in takmış olduğu askere tekrar getirecek, orduya koyacak.
Hı hı. Evet.
Cübbesini Fethullah Gülen'in giydirdiği savcıyı, hakimi ne yapacak? Yine yargının içine koyacak. Nasıl bir ülke olur burası? Yani o gün bunların silahla yapamadığını diyor ki ben size siyasi bir hamleyle altın tepsi önünde önünüze koyacağım. Altın tepsi içinde önünüze koyacağım diyor.
Evet.
Yani bu kabul edilebilir bir şey değil. Hani bizim açımızdan da değil, Türk halkı açısından da değil.
Tabii ki. Yani e, bu ülkenin e, bütün e, bu yetkili yerlerindeki herkesi sonrasında Sayın Cumhurbaşkanı zaten ve işte K H K ile birlikte uzaklaştırıldı ve aslında bu adalet hepimize lazım. Yani bu siyasal bir mesaj da değil sizin verdiğiniz zaten.
Evet.
Hani burada çok iyi anlıyoruz sizi. Dediğiniz gibi siyasal bir kimlik de değilsiniz. E, ve e, tabii ki tekrar gelmesi sadece aslında e, toplum bir kesim değil, herkese, kendi seçmenine de zarar verecek olan bir durum.
Kesinlikle, kesinlikle.
Değil mi?
Yani o gece o hainliği yapan insanlar sonrasında yapabileceklerini düşünsenize.
Yani. Hı hı. Evet.
Bütün yetkiler tekrar ellerine verilmiş. Bu sadece bizim için değil ki, dediğiniz gibi herkes için çok büyük bir zarar doğuracak bir şey.
Hı hı. Evet.
Ee, o yüzden
Siz de on beş Temmuz Derneği olarak bunda bir farkındalık yaratma amacını güdüyorsunuz, değil mi?
kesinlikle o videoda bir de şöyle bir vurgumuz var.
Hı hı.
Ee, Sayın Cumhurbaşkanımız gerçekten hem o süreçte hem de sonrasında e, çok şehit yakınlarıyla e, ya da gazilerle hemhal oldu.
Hı hı.
Yani tabiri caizse bir baba şefkatiyle herkese yaklaştı. Belki de o süreci bu kadar kolay atlatmamızın e, sebebi Sayın Cumhurbaşkanımızın duruşuydu. Ben şimdi bakıyorum işte Twitter'da e, çok daha fazla aktifler.
Hı hı.
Ya bir katilin annesi çıkıp bangır bangır bağırıyor. Yani sanki haklıymış gibi. Ya senin oğlun katil.
Hı hı.
Ve bakın bu e, mahkemelerde ceza alanların zaten görüntüleri var. Yani kamera görüntüsü var. Silahını çekmiş ve birini orada şehit etmiş.
Öldürmüş. Evet.
Ama mahkeme salonlarında bakıyorsunuz ya pişkin pişkin gülüyorlar. Aileleri tehdit ediyorlar, şehit ailelerini. Ya şunu söyle.
Siz bir tehdit aldınız mı?
Tabii bağırıyor oradan, diyor ki işte benim oğlumun başına ne geldiyse Allah size de aynısını versin.
Ama siz, siz en, en acı sınavla sınandınız.
Ya sen,
Kardeşinizi kaybettiniz.
ya neler neler yani geçen e, Millet İttifakı'nı destekleyen bir yazar, ismini vermeyeceğim, bir paylaşım yaptı.
Şehit oldu kardeşiniz. Hı hı.
Bu Soma'daki maden faciasında e, davası görülüyor ve oradaki vefat edenlerden birinin eşi, gencecik bir kadıncağız, bağırıyor karşısındakine, diyor ki sanıklardan birine, kafanı kaldır diyor.
Hı hı. Hı hı.
Kafanı eğme diyor, benim yüzüme bak.
Ya biz böyle bir şey bile yaşamadık. Hani kafasını eğer, ben en çok şunu düşünmüştüm o süreçte. Dedim ki bunlar bizden af dilenseler, deseler ki ya biz ettik siz etmeyin, çok büyük pişmanlığımız var. Ne yaparız dedim. Yani şimdi şey düşündüm, Peygamber Efendimiz amcasını şehit eden Vahşi'yi affetti.
Hakkınızı helal eder miydiniz? Hı hı.
Şimdi bu adamlar benden helallik dileseler, ben affetmesem Peygamber Efendimiz'e yakışır bir ümmet olmam. Ama ben bunları nasıl affederim? Ama hiç öyle bir şeye gerek kalmadı. Hiçbiri inanın af dilemek şöyle dursun, parmak sallayarak tehdit ettiler mahkeme salonlarında bizi. Ve şunu da dediler, ya sadece bizi değil, giren avukatları, davalara giren avukatları ve şunu dediler, sizi de hatta torunlarınızı bile yaşatmayacağız dediler. Şimdi bu insanları nasıl kabul edebiliriz biz tekrar halkın içine girmelerine, toplum içine girmelerine?
Evet. Toplum içerisinde ve kritik noktalara, yani orduya, adliyeye, yargıya, ya bu isimlerin girmesi zaten çok büyük sıkıntılar yaratır.
Evet,
Toplumun dinamiklerini yerinden oynatabilecek düzeyde. Evet.
kesinlikle.
Peki e, buradan neler söylemek istersiniz e, izleyicilerimize, takipçilerimize bu konuyla alakalı, e, hem de e, acısını yaşamış, bu e, hepimiz on beş Temmuz'da derin yaralar aldık ama tabii sizinkisi daha farklı. Şehitlik makamına ermiş olan bir kardeşiniz var. Neler söylemek istersiniz bu K H K'lılarla ilgili olarak? Sayın Kılıçdaroğlu'na hatta belki buradan mesaj vermek istersiniz. Neler söylersiniz?
Biz o gece çok büyük bir bedel ödedik. Ee, ya iki yüz elli iki şehidin ailesi, gazilerimiz yine öyle. Hala tedavisi devam eden gazilerimiz var. Ama biz dedik ki vatanımız sağ olsun. Vatanımız eğer sağsa olabilir. Benim kardeşim şu anda yaşamıyor ama ben yaşıyorum, onun çocukları yaşıyor, eşi yaşıyor. Huzurlu bir ortamda, bir vatan çatısı altında biz yaşıyoruz. E, ama bunun kıymetini bilmezsek, hani bir söz vardır bizde, bugün bana yarın sana diye. E, Allah korusun eğer biz bu ortamın kıymetini bilmezsek o gece şehitlerimizin canları uğruna savunmuş oldukları vatanımız elden gidebilir. Bizim sadece düşüncemiz bu. Yani o geceki düşüncemiz de oydu. Vatanımızın sağ salim, başımızın üzerinde güvenli bir çatı olarak kalmasıydı. Biz bunun devam etmesini istiyoruz. Bu şekilde, yani bir de tabii şöyle de bir şey var. Şimdi belki Suriye'yi görmemiş olsaydık, işte Irak'ı görmemiş olsaydık, orada yaşananları görmemiş olsaydık, bunun ne anlama geldiğini çok da fazla idrak edemeyebilirdik.
Hı hı.
Ama hemen yanı başımızda Suriyeliler var. Vatansızlığın ne olduğunu biz onların şahsında e, görmüş olduk. Rabbim e, hiçbirimizi vatansız bırakmasın. E, ve ben şöyle düşünüyorum, yani şehitlerimizin bir hakkı olduğunu düşünüyorum.
Bu ülkede, bu ülke vatandaşları üzerinde. Ee, onlar çünkü emanet olarak bıraktılar bize bu vatanı ve o vatana sahip çıkmamız gerektiğini düşünüyorum.
Evet. Peki e, Sayın Ayşe Varank, çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
E, buralara kadar geldiniz. on beş Temmuz Derneği Yönetim Kurulu üyesi Sayın Ayşe Varank bizlerle birlikteydi. Az önce zaten e, hikayesi, hayat hikayesine ilişkin de detayları da aldık. Sayın Ayşe Varank, kardeşi İlhan Varank'ı on beş Temmuz darbe gecesi girişiminde maalesef ki kaybetti. Ve günümüzde yansımalarına baktığımızda da K H K'lılarla ilgili olarak e, Kemal Kılıçdaroğlu'nun söylediği sözlerde canlarını çok acıttığını ve on beş Temmuz Derneği olarak da bunu dile getirmek istediklerini ifade ettiler. E, tekrar sabır diliyoruz sizlere.
Çok teşekkür ediyorum.
Eminiz ki acınız çok tazedir. E, bütün şehitlerimize rahmet diliyoruz. Allah onlardan razı olsun.
Amin.
Onların sayesinde biz bugün buralarda bu kadar rahat yaşam sürebiliyoruz. Ee, umarız ki her şey vatanımız, milletimiz için e, güzel olur, hayırlı olur.
İnşallah, inşallah.
Ee, size de tekrar tekrar teşekkür ediyoruz Ayşe Hanım.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.
Ve sevgili takipçilerimiz, böylelikle bu yayınımızın da burada sonuna geliyoruz. Yarın yeniden yeni konuklarımızla birlikte olacağız. Şimdilik hoşça kalın.